Selamünaleyküm kanalımın değerli takipçileri, sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yine kendi bahçemizden sesleniyoruz. Konumuz bahçemizde bulunan yemiş ağacı. Kimisi bunun ismini başka başka isimlerde telaffuz etse de yani Anadolu'nun değişik bölgelerinde belki 10 küsür tane değişik ismi var. Kuşburnu diyen var. Şöyle yakından göstereyim. Kuşburnu diyen var. Kızılcık diyen var ve daha yemişken diyen var. Çok değişik isimleri var. Şimdi <clears throat> bu ağaç bizim bahçemizde kendiliğinden çıkan bir ağacımızdı. Kanalın şu tarafında zaten yazınki resmini, çiçekli resmini göstereceğim, koyacağım. Çiçekleri de gerçekten çok bol bir çiçeği vardı. Rabbime şükürler olsun, öyle meyvesi oldu ki gerçekten diğer meyve ağaçlarımız bu kadar meyve vermedi. Ama yemişken ağacımız, Trakya'da genelde yemişken olarak biliniyor bu ağacımız. Yemişken ağacımız gerçekten hiçbir fire vermedi desem yeri var. Maşallah demek lazım. Şimdi bunun faydalarını anlatacağız ve ailemle beraber toplamaya geçeceğiz. Hadi devam edelim. Az önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar, bu yemişken ağacı bizim bahçemizde kendiliğinden çıkan bir ağacımızdı. Şöyle göstereceğim. Kamelyam burası. Köpeklerimiz orada, siyah alma kurtlarımız. Evimiz burası. Biz bu yemişken ağacının çok şifalı bir meyve olduğunu bilmiyorduk. Bir araştırma yaptık. Arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan ve internetten. Gerçekten şifaları, insana faydaları, sağlığımız yönünden faydaları saymakla bitmez. Bu meyvemiz için Anadolu'da birçok isim var. Az önce de söylemiştim. Tavşan elması diyen var, kızılcık diyen var, kuşburnu diyen var. Daha sayamadığım birçok isimle telaffuz ediliyor ama ben Afyonluyum kendim. Afyon'da kızılcık ve şu an Trakya'da yaşıyorum. Kızılcık çok başka bir meyvedir. Kuşburnu da başka bir meyve. Yani benim bildiğim kadarıyla bu meyve kuşburnu da değil, kızılcık da değil. Arap tavşanı ismi belki olabilir. Tokat, Amasya, Çorum yörelerinde bazı arkadaşlarım Arap tavşanı olduğunu söyledi. Arap tavşanı diyorum, özür dilerim. Tavşan elması. Arap tavşanı nereden çıktı şimdi? Tavşan elması olduğunu söylediler. O isim olabilir ama benim bildiğim kadarıyla kızılcık değil bu meyve. Kuşburnu hiç değil. Evimin ön tarafında kuşburnu da var. Ama şu bir gerçek ki kalp dostu bir meyve olduğunu öğrendim. Birçok dostumdan bu yönde bilgi aldım.
İnsanın sinir sistemini rahatlatan, sindirim sistemini rahatlatan, çayı yapılabilen, marmelatı yapılabilen, reçeli yapılabilen, sirkesi özellikle sirke konusunda çok tavsiye aldım. <clears throat> Sirkesi çok faydalı olan bir bitki, daha doğrusu meyve. Bu arada şunu da belirteceğim. Şu taze yapraklarından, bu taze yapraklardan kurutulup çay da yapılıyormuş. Bu çayın da kışın insana çok büyük faydası varmış. Şimdi ailemle beraber toplamaya geçeceğiz. Topladıktan sonra bir kısmını marmelat, bir kısmını da sirke yapacağız. Şimdi şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu meyvenin diğer adı, 2-3 tane daha adı var. Adi alıç, kırmızı alıç diye de geçiyor. Anadolu'nun birçok yerinde alıç meyvesi olarak da biliniyor. Onu da belirtmeden geçmek istemedim. Meyveler çok olgun, içleri dolu. Şöyle göstereyim. Gerçekten meyvelerin içleri çok dolu. Bu yapraklarıyla da çay yapılıyormuş kışın.
Evet. Hepsinden faydalanın.
Toplamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun.
Meyve çok olunca nereden toplamaya başlayacağımızı şaşırdık. Gerçekten meyve çok. Bu şekilde toplamakla bitmez. Daha binlerce meyvesi var. Evet sevgili arkadaşlarım, bu vesileyle de yemişken meyvesinin ne kadar faydalı bir meyve olduğunu öğrenmiş bulunduk hep beraber. Ben de dahil aslında. Ben de bu kadar faydalı, sağlığa yararlı bir meyve olduğunu bilmiyordum. Araştırmalarım neticesinde eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımıza da sorarak gerçekten çok faydalı bir meyve olduğunu öğrenmiş olduk. Sizlere de bu meyveyi tanıtmaya çalıştım. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Yaklaşık 6-7 yıldır bahçemde yetişen bu meyveyi biz yemiyorduk, tüketmiyorduk. Bundan sonra inşallah her sene böyle toplayıp marmelatını ve özellikle sirkesini yapacağız o tavsiyeler üzerine. Sirkesinin de çok faydalı olduğunu öğrendik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın inşallah.